Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın dört yüz doksan yedinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne yevmel fasli miqatuhum miqatuhum ecma'in derken cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Dururken de medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için ne yapıyoruz? Medde arızları sadece bir elif uzatıyoruz. Devam edelim. Yevme la. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Yani bir tane harekesi varsa bir elif uzatılır. Yevme la yughni yughni mevlen derken bakın tenvinden sonra ayn gelmiş. İshar tecvidi var. Direkt len diyoruz. Mevlen amme derken bakın burada cezimli nun var. Sonra mim gelmiş. Burada idgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ammevlen şe derken burada da ihfa var. Tenvinden sonra şey gelmiş. İhfa var. Mevlen şey evve. Bakın tenvinden sonra v gelmiş. İdgamı meal gunne var burada da. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Lam elifte bakın tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Şey evvelehum yunsarun. Bakın cezim nununda ih, e, ihfa var burada arkadaşlar. İhfa yapacağız. Yunsarun. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. İlla derken lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. İlla merra derken <coughs> burada cezimden sonra ra gelmiş. İdgamı bilagune var. Buradaki ra harfini şeddeli okumamız gerekiyor. Merrahime, merra yani bu şekilde illa merrahimallah deyip durduk. Dururken medda arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de burada Allah lafzı kalın okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. H bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli, harekeli olursa H harfi bir elif uzatılırdı. İnnehu huvel azizu derken şu Z'ler keskin. Peltek değil, keskin. Azizur Rahim deyip durduk. Medde arız tecvidi var en sonunda. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne şeceretez zekkum deyip durduk. Yine medde arızı var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Sadece bir elif. Da, devam edelim. Da'amül esim mül esim. S peltek ve ince. Durduk. Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bakın üç nokta durakları gelmiş arkadaşlar. Ee, ben hatırlayın duraklar ismini bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım. Bu üç nokta, üç nokta durakları geldiğinde birinde durup diğerinde geçeceğiz. Hangisinde durup hangisinde geçmek size kalmış. Ama mutlaka dur geç veya geç dur yapacağız. Birinde durduysak diğerinde mutlaka geçeceğiz. Şimdi ben birincisinde durdum. O zaman diğerinde geçmek zorundayım. Bu şekilde.
Şimdi burada durdum. Diğerine geçmek zorundayım. Kel mühli yağ, kel mühli yağ li li fil butun deyip durduk. Butun deyip durduk. Medde arız tecvidi var dururken e, ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kegal yil gal. Şuradaki lamdır. Kegal yil hamim. Yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Huzühü. Bakın hu boğazdan <coughs> hu boğazdan zı peltek ve ince. Hü uzatmıyor arkadaşlar. Hü neden uzatmıyor? Öncesindeki harf hareketsiz olursa h uzatılmazdı. Huzühü fe'tilühü. Buradaki hü de uzatmıyor. Bakın öncesindekine benzer. Öncesindeki harf hareketsiz olursa biri kesinlikle uzatmıyordu. Fa'teziluhu ile seve. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Seveil cahim. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme subbu fevka ra'sihi. Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Ra'sihi min a derken burada ishar var. Direkt min diyoruz. Söylüyoruz yani cezim nununu. Min azabil cahim, özür dilerim. Min azabil hamim deyip durduk. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şimdi zıku derken K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Devam ediyorum. Zıku inneke. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnneke entel. <coughs> Burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Entel azizu. Z'ler keskin. Azizul kerim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne hâzâ mâ kuntum. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Kuntum bi derken burada da arkadaşlar dudak ihfası var. Bir elif tutuyoruz. Tüm bihi temterun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İnnel müttakine fi makamin. Tenvinden sonra e, e, elif var. Bir elif uzatarak şey, şey, özür dilerim. Tenvinden sonra elif geldiği için ishar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. Min diyoruz. Mekamin. Emin. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fi cennetin. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Tin derken tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Fi cenneti ve uyun. En sonunda da <coughs> medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Yelbesune min sundusin derken bakın burada <clears throat> şu cezim nunlar ihfa. İkisi de ihfa. Devam edelim. Tenvinden sonra V gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Min sundusi ve isteb derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Ve istebraqib derken bak tenvinden sonra Mim gelmiş. İdgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Kıym mütekabilin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kezalike. Z peltek ve ince. Kezalike ve zevvecnâhum. Cim harfi cez-, cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. <clears throat> Ve zevvecnâhum. Hüm derken burada dudak ihfası var. Bir elif tutuyoruz. Hüm bihurin. Tenvinden sonra ayn gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. Bihurin ayn. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Yed'une. D harfi cezm almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yed'une fiha bikulli fakihetin derken tenvinden sonra elif gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Ee, ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Fakihetin emi, aminin. Dururken de medde arız tecvidi var. <clears throat> Bir elif uzatarak duruyoruz. La burada bir elif uzatıyor. La yezûkûne fîhel mevte illel mevtetel ûlâ deyip durduk. Bakın ü'nün altında med, med yazıyor. Med işareti var. Bu ne demek? Ü'yü mutlaka bir elif uzatacağız demek. Ü'lâ deyip durduk. Devam edelim. Ve vekâhum azâbel. Z peltek verince <coughs> azâbel cahim. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fadlemmi. Bakın tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam meal gunne var burada. Ee, gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Buradaki cezimli nundan sonra ra gelmiş. Burada da idgam-ı bila gunne var. Buradaki ra'yı şeddeli okuyoruz. Fadlem min rabbik deyip durduk. Zâlike huvel fevzul. Z keskin. E, fevzul azim. En sonunda e, medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şu z peltek ve kalın unutmayın. Fe inneme şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Fe inneme yessernâhu. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanmış. Cezimli ra kalın okunacak. Yessernâhu. Hü uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsiz elif. Bakın öncesindeki harf, öncesindeki harf hareketsiz olursa uzatılmıyordu. Yessernâhu bilisanike leallehum yetezekkerun. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ferru. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için cezimli ra kalın okunacak. Ferru. Tekib derken burada B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ferru. Tekib. İnnehum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Bakın burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin. Bir elif tutuyoruz dudaktan. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için cezimli ra burada kalın okunacak. İnnehum murtakibun. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.